Müşteki yani. Gidip de şüpheli değil. Tamam canım. Tamam yani.
Ben koşuşturmalar olduktan sonra buraya geldim. Ya başka bir arkadaşımız görmüş. Az ileride araba belli zaten. Arabanın camını kırıp içinden yedi buçuk milyon lira para götürmüşler. Bir arabayı kullanan bir şahıs vardı. Bir de paranın sahibi olduğunu belli olan bir şahıs vardı. İkisi arkasından ileri doğru koşmuşlar. İleriden geriye doğru gelirken ben gördüm. Arabanın camının kırıldığını gördüm. Yani yazıktır. Şehrin içinde güpegündüz. Adamın yedi buçuk milyon parası varmış. Biz de iş yapıyoruz. Biz de sağa sola para götürüyoruz, getiriyoruz. Yani hepimizin başına da gelebilir. Yani polisler olay yerine geldi. Olay yerinde bir sürü kamera var. Umarım arkadaşın parası arkadaşa tekrar ulaşır.